Hepinize merhaba. Krallar Karması Türkiye geneli TYT denemesinde biyoloji sorularının çözümleriyle karşınızdayız. Soru 15'te başlayalım. Omurgalı hayvan türlerinde görülebilen özelliklerine sahip canlılar aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak eşleştirilmiştir? Gelişim sürecinde fetüsün plasentadan beslenmesi. Plasenta gördüğünüz yere arkadaşlar memeliği yapıştıracaksınız. Burada penguen kuştur. Dolayısıyla A şıkkı gitti. Kirpi memelidir. Karga kuştur. C şıkkı gitti. Arkadaşlar tavşan ve kedi de memelidir. Derinin pulsuz, nemli ve ince olması. Pulsuz deri deyince aklımıza gelmesi gereken ilk canlı kurbağadır arkadaşlar. Nemli olması da yine aynı şekilde ince olması kurbağayı delalettir. Burada yine kirpi kurbağa, kedi kurbağa şıkları olur ama tavşan kertenkele olmaz. Sürüngenlerde deri pullu ve kuru bir pul vardır. Nemli pul da yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar kaldı B ve E şıkları. Akciğerlerle bağlantılı kemiklerin içinde kadar uzanan hava keseleri. Hava keseleri deyince de aklımıza gelmesi gereken canlı türü, canlı grubu kuştur. Cevabımız kirpi, kurbağa ve güvercin olur ve geçeriz diğer soruya. 16. soruda bir insanın karaciğer hücrelerinde bulunan organik bileşiklerden hangileri doğrudan genetik şifreye göre sentezlenir demiş. mRNA direkt DNA'nın arkadaşlar kalıp zincirinden sentezlenen bir moleküldür. Doğrudan DNA'dan tarafından sentezlenir. Hidrojen peroksidi parçalayan katalaz enzimi. Katalaz enzimi bir proteinden meydana geliyor. En azından apoenzim kısmı diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla DNA'dan gelen şifreye uygun sentezlenir proteinler. Glikoz moleküllerinin polimerleşmesiyle oluşan glikojen. Glikojen için DNA'dan bir şifre gelmesine gerek yok arkadaşlar. Bağırsaklarda kalsiyum iyonlarının emmesine rol D vitamini. D vitamini sentezinde DNA'nın bir işlevi yok. DNA'nın işlevi oldukları RNA ve yine bir DNA olan kendini eşleme olayıdır. Dolayısıyla sorunun cevabı 1 ve 2'dir. Geçelim 17. soruya. Bir bitki hücresinin hücre döngüsünde aşağıdaki olaylardan hangisi mitotik evrede gerçekleşmez? Hücre döngüsü ikiye ayrılır arkadaşlar. İnterfaz ve mitotik evre diye. Burada mitotik evrede gerçekleşmeyeni sormuş. DNA'nın eşlenerek ilk katına çıkması saygıdeğer arkadaşlar interfazın S evresinde meydana gelen bu olaydır. Mitotik evrede meydana gelen bu olay değildir. Sorunun cevabı dolayısıyla Adana'dır. Geçelim diğer şıklara. Kromozomların tek sıra halinde hücrenin ekvatoral düzlemine dizilmesi metafazdır. Metafazda mitozun bir evresidir. Yani karyokinezin evresidir. Dolayısıyla mitotik evrede gerçekleşir. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin dağılmasıyla kromozomların sitoplazmaya yayılması, bu da profaz evresinde gerçekleşen bir olaydır. Yine mitotik evrenin mitofaz evresidir. Golgi aykının etkinliği hücre plağının oluşması bitki hücrelerinde sitokinez evresindedir arkadaşlar. Bu da mitotik evrededir. Kardeş kromatitlerin ayrılarak zıt kutuplara çekmesi anafaz evresindedir arkadaşlar. Ve dolayısıyla burada sitokinez, bunu da işaretleyelim. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Adana olur. Geçelim 18. soruya.
Gel bakalım 18. Diyor ki hemofili hastalığı X kromozomuna bağlı çekinik olarak yani resesif olarak kalıtılan bir kanama hastalığıdır. Buna göre aşağıdaki soy ağaçlarının hangisi X'e bağlı kalıtım gösteren hemofili hastalığının görüldüğü bir aileyi temsil etmez? Deneyeceğiz. Gördüğümüz her taralı bireyi hemofili kabul edeceğiz. X küçük E, X küçük E, X küçük E, Y, X küçük E, Y. Erkek çocuklar X küçük E kromozomunu anneden alır. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Bu kız çocuğu X küçük E'yi annesinden mecbur alacak. Babası hasta değil. X küçük E, Y. Babasından da X büyük E'yi aldı. Dolayısıyla bu çocuğun hasta olma ihtimali yok. Dolayısıyla A şıkkında bir problem yok. B şıkkına bakalım. Kız çocuğu X küçük E, X küçük E'ymiş. Dolayısıyla babası kesinlikle X küçük E, Y olmak zorunda. Anneye baktığımızda anne de X küçük E'den bir tane bulunmak zorunda buradan geleceği için. Bir de baskın X büyük E olacak. Velhasılı kelam baktığımızda bu ailede de bir problem göremiyoruz. Erkek çocuk buradan annesine X büyük E alır. Kız çocuk babasına X küçük E alır, annesine X büyük E alır ve bir problem ortada kalmaz. Burada erkek çocuk X küçük E Y'dir. Annesinden almıştır bunu. Annesi de demek taşıyıcıymış. Babası hasta değilmiş arkadaşlar. Y. Kız çocuğu nedir? Babasından X büyük E'yi zaten aldı. Annesinden X küçük E'yi veya X büyük E alacak. Dolayısıyla hasta olmayacak. Erkek çocuğu anneden X büyük E almış. Babadan da Y almış. Dolayısıyla hasta değil. Burada da bir problem yine yok. D şıkkına baktığımızda arkadaşlar erkek çocuğu X küçük E Y annesinden aldı bu geni zaten. Annesi hastaymış, X küçük E X küçük E. Babası taranmadığına göre babası sağlam arkadaşlar. Kız çocukları babadan X büyük E her türlü alacak. Anneden ne aldığının önemi yok. Hasta olmaz. En kötü taşıyıcı olur arkadaşlar. Buraya baktığımızda annenin X küçük E X küçük E olduğunu görüyoruz. Anne erkek çocukları X küçük E mutlaka gönderecek. Ve erkek çocukları mutlaka X küçük E Y olacak. Dolayısıyla erkek çocukların taranması gerekirdi. Arkadaşlar E soy ağacı X'e bağlı hemofili hastalığına göre bir soy ağacı değildir. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Geçelim arkadaşlar 19. soruya. Aşağıdaki görsellerde ökaryotik hücrelerde bulunan kloroplast ve mitokondri organelleri şematik olarak gösterilmiştir diyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu iki organeli doğru karşılaştırır? Mitokondri fermentasyon, kloroplastta fotosentez gerçekleşir demiş. Fermentasyon sitoplazmada gerçekleşen bir olaydır. Dolayısıyla A şıkkı gitti. Kloroplast organik madde inorganik maddelere, mitokondri inorganik madde organik maddeye çevirir. Tam tersi kloroplast inorganik madde organik maddelere, mitokondri organik madde inorganik maddeye çevirir. Bu da yanlış. Kloroplastta fotosentez, mitokondri oksijenli solunum gerçekleşir. Bu kloroplast ve mitokondrinin birinci görevleridir. Kloroplastta ribozomal RNA, mitokondride DNA kalıtımı sağlar. Kloroplastta da mitokondride kalıtımı DNA sağlar. Ribozomal RNA'nın. RNA'nın kalıtımı sağladığı tek yer virüslerdir. RNA virüsleridir. Mitokondri mayoz bölünme ile kloroplast mitoz bölünme ile sayısını çoğaltır. Mitokondrinin de kloroplastın çoğalması basit ikiye bölünmedir. Aynı bakterilerde olduğu gibi. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız Ceyhan. 20. soruya geçebiliriz.
Aşağıdaki şekilde aynı ekosistemde yer alan ve aralarında beslenme ilişkisi bulunan canlıların oluşturduğu piramit verilmiş. Diyor ki buna göre harflerle simgelenen canlı gruplarla ilgili ifade hangisi yanlıştır? K canlısı nedir arkadaşlar? Üreticidir. Üreticidir. L canlısı nedir? Birinci tüketicidir arkadaşlar. M canlısı nedir? M canlısı ikinci tüketicidir. N canlısı arkadaşlar nedir? Üçüncül tüketicidir. Z canlısı ise arkadaşlar ayrıştırıcıdır. Hangisinin yanlış olduğunu söylüyor. N canlı grubunun yani üreticinin toplam biyokütlesi K canlı grubunun toplam biyokütlesinden azdır demiş. K canlısı arkadaşlar toplam biyokütlesi en fazla olan canlıdır ve toplam biyokütle K'dan N'ye doğru azalır. Dolayısıyla N canlının toplam biyokütlesi K'dan az demenize bir sıkıntı yok. Doğrudur. K canlı grubundan yani üreticilerden N canlı grubuna doğru aktarılan enerji giderek azalır. Her basamakta enerjinin sadece %10'u aktarılır arkadaşlar. Dolayısıyla ne olur? N canlısına çok daha az enerji aktarılmıştır. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. L canlı grubu artarsa, mesela L canlı grubunu arttıralım. Şurada arttıralım hatta. L canlısı artarsa L'yi yiyen M de artar. M'yi yiyen N de artar ama K canlısı ne olur? Azalır. L canlı grubu artarsa N ve M grubu B sayısı artar. K grubunun B sayısı azalır demiş. Gayet doğru bir ifade arkadaşlar. Bu da doğru. D şıkkına bakalım. K canlı grubu heterotrof. Hayır, K canlı grubu üreticidir, ototroftur. N canlı grubu ototrof. N canlı grubu üçüncü tüketicidir. Bu da nedir arkadaşlar? Heterotroftur. Cevabımız Denizli olmalı. Yanlıştır. Z canlı grubu prokaryot demiş. Ayrıştırıcılar prokaryot bakteriler olabilir. Ökaryot hücreli mantarlar da olabilir. Doğru demiş. Cevabımız Denizli olur ve bu denemin biyoloji çözümleri de buraya kadar.